Sevgili çocuklar, Ata Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu Türkçe Fasikül sekiz görsel okuma konularını öğrenmeye başlıyoruz. Görsel okuma, görseller ve anlattıkları. Görselleri inceleyip görsellerle ilgili soruları cevaplamak, görsel yorumlama becerimizi artırır. Demek ki neymiş sevgili çocuklar? Görselleri ve bize anlatmak istediklerini bizler dikkatlice inceleyip bu görsellerle ilgili soruları cevaplamaya gayret gösterir ve doğru cevaplarsak görsel yorumlama becerimizi geliştirir ve artırırız. Evet. Örnek. Yanda verilen görseldeki çocuğun tişörtü hangi renktir? Sorusunun cevabını bulalım. Bakalım sevgili çocuklar. Görselde verilen çocuğun tişörtü görüldüğü gibi mavi renktir. Görseldeki çocuğun tişörtü mavi renktir diye burada zaten soruyu cevaplamış. Evet. Örnek soru. Verilen görseldeki çocuklar aşağıdaki hangisini yapıyor? Telefonla konuşuyor. Öyle mi çocuklar? Hayır. Araba kullanıyor. Hayır. Elma dolu sepet taşı, sepet taşıyor. Bakalım. Evet. Elma dolu sepeti bu görseldeki çocuklar taşıyor. Demek ki yanıt C. Çözümde de aynı şekilde elma dolu sepet taşıyor diyor. Görsel metin ilişkisi. Okuyacağımız bir metnin konusunu metinde kullanılan görseller sayesinde tahmin edebiliriz. Evet. Örnek. Aşağıda görselin kullanıldığı, bakın aşağıdaki görselin kullanıldığı bir metnin konusu ulusal bayramlar olabilir. Değil mi çocuklar? Okul, öğrenciler, ellerinde bayraklar, ulusal bir bayram kutlaması. Bu konu, metnin konusu demek ki ulusal bayramlar olabilir. Görselden bunu anlayabiliriz. Örnek soru. Yukarıdaki görselin kullanıldığı bir metnin konusu hangisi olabilir? Bakın yukarıdaki görselin kullanıldığı bir metnin konusu hangisi olabilir? Teknolojinin yararları. Olamaz çocuklar. Atatürk'ün hayatı. Evet olabilir. Ülkemizin doğal güzellikleri. Kesinlikle B. Çünkü Atatürk'ün hayatıyla ilgili bir görsel verilmiştir bize. Çözümde de Atatürk'ün ailesine ait olduğu için Atatürk'ün hayatıyla ilgili bir görsel olduğunu belirtiyor sevgili çocuklar. Şekil, işaret ve semboller. Günlük hayatımızda karşılaştığımız şekil, işaret ve sembollerin belli bir anlamları vardır. Bu şekil, işaret ve semboller bize uyarıcı ya da bilgilendirici mesajlar verir. Evet. Örnek. Aşağıda anlamları verilen şekil, işaret ve sembolleri inceleyelim.
Görsele bakıyoruz sevgili çocuklar. Bisiklet var. Bu trafik işaret levhası bisiklet giremez anlamına gelir. Demek ki bisikletin etrafında bir çember kırmızı boyanmışsa bisiklet giremezmiş. Buna bakıyoruz. Bu sembol geri dönüşüm sembolüdür. Kullandığımız ürünün ambalajının geri dönüşümlü olduğunu, yani tekrar kullanılabileceğini gösterir. Evet. Bu sembol özel gereksinimli bir bireyler için ayrılmış park yeri hakkında bilgi verir. Buradaki görsel, bu işaret televizyonda yayınlanan bir programın şiddet ve korku içerdiği bilgisini bize verir sevgili çocuklar. Evet, örnek sorumuz. Yanda verilen trafik işaret levhasının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım çocuklar. Beraberce dur yazısı olması gerekiyor. Dur değil. Park yapılmaz. Evet. Dikkat. Ünlem veya çarpı dikkat ayrıdır. Buradaki işaretimiz park yapılmazdır. Çözümde de göreceksiniz. Görseldeki trafik işaret levhası park yapılmaz anlamına gelir. Yanıt B diyor sevgili çocuklar. Beden dili. İletişim kurarken anlatmak istediklerimizi el kol hareketlerimizle, yüz ifademizle ve beden duruşumuzla anlatabiliriz. Demek ki bazen söze gerek kalmadan beden dilimizle birçok şeyi anlatabiliyormuşuz sevgili çocuklar. Örnek, görseldeki çocuğun beden hareketlerinden bir şey düşündüğünü anlayabiliriz. Görüyorsunuz, bu çocuk bir şeyler düşünüyor. Görselden bunu anlayabiliyoruz. Örnek soru. Görselde verilen çocuğun beden dili aşağıdakilerden hangisini anlatır? Çocuğa iyice bakıyoruz. Özellikle yüz ifadesine. Çok mutlu değil mi? Mutlu olduğunu. Evet. Üzüntülü, hayır. Öfkeli, hayır. A seçeneği mutlu olduğunu anlıyoruz sevgili çocuklar. Çözümde de bahsediyor. Görseldeki çocuğun beden dilinden mutlu olduğu anlaşılmaktadır. Yanıt A diyor. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Sevgili çocuklar, aşağıda verilen sembollerin ne anlama geldiklerini noktalı yerlere yazıyorsunuz. Büyüklerinizden yardım alarak veya araştırarak bunları yapacaksınız sevgili çocuklar. Evet, sayfa altıdaki etkinliğimize dikkatlice bakıyorsunuz. Görselimiz rengarenk, süslü, çocuklar çok mutlu ve eğleniyor. Burada aşağıda verilen soruları bizden doğru bir şekilde cevaplamamızı istiyor. Ne diyor? Görseli inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayalım. Birinciyi beraber yapalım. Hangi çocuklar ip atlamaktadır? Sevgili çocuklar, hangi çocuklar ip atlamaktadır? Bakıyoruz. Naz, Nil ve Ayşe. Buraya ip atlayan çocukların isimlerini Naz, Nil ve Ayşe şeklinde yazıyorsunuz. Diğer sorularda sizler doğru bir şekilde cevaplayıp yazıyorsunuz sevgili çocuklar.
Evet, bu etkinliğimize bakalım. Burada aşağıdaki cümlelerle ilgili oldukları, bakın aşağıdaki cümleleri ilgili oldukları görsellerle eşleştirelim diyor. Cümleler dört tane burada, görseller buradadır. Buradaki e, ifadeleri ilgili oldukları görsellerle eşleştiriyoruz. Yani rakamlarını ne yapıyoruz? Üzerine yazıyoruz. Birinciyi beraber yapalım. Şemsiyemizi açıp kardeşimle birlikte yağmurda yürüdük. Bu görsellerden hangisi? Tabii ki bu. Bir rakamını buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi demek ki bir numaralı görselimiz, yani bir numarayla bize anlatılan bu ifade bir numaralı bu görselle ilgili. Diğer iki, üç ve dörtte sizler sevgili çocuklar eşleştirerek buraya rakamlarını yazıyorsunuz. Değerli çocuklar, buradaki görsellerimize dikkatlice bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki görsellerin neler anlattığını noktalı yerlere yazalım. Burada dikkatinizi çektiyse bize dört mevsimle ilgili bir görsel vermiş. Hangi mevsim, hangi görselle ilgili ne yapacaksınız? Bu görsellerde neler anlattığını sizler doğru bir şekilde buraya yazacaksınız sevgili çocuklar. Evet değerli çocuklar, test bir ve test iki devamındaki ev çalışma etkinlikleri, sayfaları dikkatli bir şekilde sizlere ödev verilmiş, çözüyorsunuz, kontrol ediyorsunuz. İyi çalışmalar. Görüşmek ümidiyle çocuklar.